O zaman biz bir tane kuğu yapalım. Yapalım mı kuğumuzu? Bu arada en basiti kuğu. <laughs>
Ha.
En basit çiçek değil mi?
Yani kuğu da çok basit. Çiçek de basit ama kuğu daha basit. Şey gibi oluyor bak. Çiçeğin kafası gibi oluyor.
Ha.
Sonra şöyle içine koyuyoruz. Şu an bu hiçbir şeye benzemiyor değil mi?
Evet.
Ama birazdan benzeyecek.
Bu da gagası ucundaki.
Evet, şu da gagası. Şimdi şöyle yapalım. Hmm.
Çok güzel oldu Eslem.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Çok hızlı oldu.
Evet.
<laughs>